Yanınıza geliyorum.
Sayın seyirciler, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı imha edilmesi gerekirken piyasaya sürülen 33 bin ayakkabının peşine düştü. Kanserojen madde ihtiva eden ayakkabıların fotoğrafları yayınlandı. Tüketicilerden satanların ihbar edilmesi istendi.
Kimyasal madde ihtiva eden ayakkabılarla ilgili
Kürklü, kışlık, renk renk. Bu ayakkabılar ölüm saçıyor. Gümrük ve Ticaret Bakanlığı kanserojen madde ihtiva eden ayakkabıları afişe etti. Fotoğraflarını kamuoyuyla paylaştı.
bir şekilde o ayakkabılara benzeyen ayakkabı aldığını düşünen vatandaşlarımız varsa bunlar emin olmak için o ayakkabıları getirsinler bize, hemen biz onları tahlile gönderiyoruz. Hiçbir ilave, onlar en ufak bir maliyet veya bir şey katlanmak durumunda olmadan tümünü biz hallediyoruz.
Piyasaya sürüldüğü belirlenen kanserojen ayakkabılarla ilgili soruşturma sürüyor. İmha edilmek üzere sevk edilen ayakkabıların antrepoda eski ayakkabılarla değiştirildiği tespit edildi. Gümrük ve Ticaret Bakanı Nurettin Canikli olayın et kaçakçılığına benzerliğine dikkat çekti, radikal kararlar alacağız dedi.
Antrepo rejimini biz masaya yatırdık. Enine boyuna bütün boyutlarla değerlendirdik ve bir noktaya gelmiştik zaten. Ciddi bir radikal karar, tedbir alıyoruz onunla ilgili. En hafif ifadeyle bir ihmal söz konusu.
Bakanlık soruşturmayla ilgili iki müfettiş görevlendirdi. Önce zehirli ayakkabıların marka ve modelleri tespit edildi. Veriler denetim için 81 ildeki ticaret müdürlüklerine gönderildi. Şüpheli ürünlerin satışı durduruldu.
Tabii ortada firmalar var, isimler var, ayakkabılar var, şahıslar var. Hepsi var. Yani o konuda bir sıkıntı yok.
24 ayrı modelin fotoğrafını yayınlayan bakanlık vatandaştan da yardım istedi. Tüketiciye sakın satın almayın, satanlara ihbar edin çağrısında bulundu.
Bu ürünlerden satın alan veya herhangi bir satıcıda satışa sunulduğunu gören tüketicilerimiz, bakanlığımız www.tuketici.gov.tr adresindeki tüketici şikayetleri linkinden veya Alo 175 tüketici şikayet hakkından bakanlığımıza şikayette bulunabilirler. Bakanlığımızın konuya ilişkin denetimleri yoğun olarak devam etmekte olup, denetimler hızla sonuçlandırılacak ve sonuçları kamuoyuyla paylaşılacaktır.
Galatasaray Kızılyıldız basketbol maçı.